Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Değerli basın mensupları, bütçe çalışmalarımızı geride bıraktık. 2021 bütçemizin ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. 2020 yılı sonu biterken demirin ve çeliğin hayat bulduğu Karabük ilimiz ve her biri birbirinden kıymetli ilçelerimizle alakalı yapmış olduğumuz çalışmaları ve projeleri değerlendirmek üzere huzurunuzdayım. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Arkadaşlar, 2020 yılı dünyamız ve ülkemiz için zor ve zahmetli bir yıl oldu. Salgının her bir coğrafyadaki etkisi insanlığa zor günler yaşattı. Tüm bu yaşadığımız zorluklara rağmen hem hükümetimiz hem de bakanlıklarımız imkanlarını halkımız için seferber ederek bu zorlu süreçte halkımızın yanında oldu, olmaya da devam ediyor. Pandemi döneminde Karabük ilimizde hemşehrilerimize kısa çalışma ödeneği, nakdi ücret desteği, işsizlik ödeneği ve normalleşme destekleri sağladık. Pandeminin başlangıcından bugüne kadar toplamda 80 milyon 696 bin TL destek vermiş olduk. 2021 yılında da aynı desteğimiz devam edecek. Değerli arkadaşlar, sağlık alanında da Karabük için önemli bir yıl oldu. Yeni göreve gelen sağlık yöneticilerimizle birlikte halkımıza hizmet vermeye başladık. İl ve ilçelerimizle koordineli bir şekilde köylerimize varıncaya kadar sahada gayretle çalışıyoruz. İl Sağlık Müdürümüz Ahmet Sarı ve ekibine, doktorlarımıza, acil müdahale birimlerimize, hemşirelerimize, filyasyon ekiplerinden vefa destek gruplarına bu dönemde gösterdikleri gayretlerden dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağlık camiasına şükran borçluyuz. Şehrimizin sağlık ihtiyaçlarını gidermek anlamında 5000 evlerdeki eski doğum hastanemizin olduğu yerde 76 yataklı hastane ile ilgili çalışmalarımızda son safhaya gelmiş durumdayız. 2021 yılı bütçesi çerçevesinde hızlı bir çalışma içerisinde olacağız. İnşallah halkımızın hizmetine sunmaktan büyük bir memnuniyet duyacağız.
Karabük Eğitim Araştırma Hastanemize ilave olarak 150 yataklı bölüm için de çalışmalarımız sürüyor. Arsa konusundaki işlemler tamamlanmış durumdadır. Yine 10 yataklı Ovacık Devlet Hastanemizin ihale süreci 24 Kasım tarihi itibariyle tamamlandı. Önümüzdeki süreçte burayı da hemşerilerimizin hizmetine sunmaktan büyük bir memnuniyet duyacağız. Böylece devlet hastanesi bulunmayan ilçemiz kalmamış olacak. Tüm ilçelerimizin sağlık altyapısı ihtiyaçlarınızı takip ediyoruz. İnşallah eksikleri gidermiş olacağız. Yine eski pazar hastanemizle ilgili çalışmalarımız da sürüyor. Zeminle ilgili sıkıntıyı olabilecek en ideal şekliyle çözmeye gayret ediyoruz. Hemşerilerimizin içi rahat olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Çevre Şehircilik Bakanlığımızın önem verdiği projelerden biri olan Millet Bahçesi projesi ile ilgili ilimizde yer tespiti tamamlanmak üzere. Gerek Safranbolu'muza gerekse Karabük'ümüze yakışır bir millet bahçesini görevimiz süresi içerisinde gerçekleştirmiş olacağız. TOKİ bu yıl Karabük Belen Mahallesi'nde 500 konutu hak sahipleriyle buluşturdu. Vatandaşlarımızın bölgeye ilgisi oldukça yüksek. Bu durum bizi de ziyadesiyle memnun etmiştir. Halkımıza teşekkür borçluyuz. Eflani'de 96 konutluk TOKİ evlerimizin inşaatı devam ediyor. Yine Yenice ilçemizde de 218 konutun aynı şekilde ihalesi tamamlandı. İnşaat süreci devam ediyor. Kıymetli basın mensupları, 2018 yılından itibaren Karabük'te köy yollarımızla ilgili önemli çalışmalara imza attık. Karabük genelinde toplam 680 kilometre köy grup yolumuz vardır. 3 yıllık süre içerisinde köy yollarımızın yarıya yakınını tamamlamış olduk. Amacımız 2023 yılına kadar köylerimizin grup yollarını tamamıyla sıcak asfaltla buluşturmaktır. Yine şehrimizde çok önemsediğimiz önemli konulardan birisi de yaşam kaynağımız olan su ile ilgili çalışmalarımızdır. Hem içme suyu hem de tarımsal sulama hem de enerji kaynağı olarak kullanabileceğimiz projelerimizle şehrimizin önemli bir ihtiyacını gidermiş olacağız. Safranbolu içme suyu arıtma tesisimizi 2021 yılı içinde hizmete açacağız. 2050'ye kadar Safranbolu ilçemizin su ihtiyacı karşılanmış olacak. İçme tadında bir suyu ikram etmiş olacağız. Ayrıca Aldeğirmeni Barajı üzerinde hassasiyetle duruyoruz.
Barajımız tamamlandığında Karabük ve Safranbolu'muzun içme suyu yanında 1850 hektar tarımsal alan da sulamaya açılmış olacaktır. Değerli arkadaşlar, 2020 yılında tarım alanında da önemli işlere imza attık. Cumhurbaşkanlığımızın himayelerinde Ata Tohumu Ata Toprağı projesi ilimizde de devam ediyor ve ecdadımızın kıymetli tohumları nesillerimize aktarılıyor. Safranbolu ilçemizde Beştepeler mevkiinde aromatik bitki şehri kurduk. Burada muazzam bir baharat ve bitki çeşitliliği oluşuyor. Uzun vadeli bir proje hem üretim hem de istihdam anlamında kıymetli bir çalışma durumundadır. Seracılık alanında da şehrimizde teşvik çalışmalarımız devam ediyor. Bakanlık genel bütçesi, Bakka projesi destekleri ve Ziraat Bankası'nın sübvanse destekleri ile birlikte 2020 yılında 50 dekarlık sera alanını Karabük'ümüze kazandırdık. Eğitim kalitesini her geçen gün ispat eden Karabük Üniversitemiz, bünyesinde ziraat ve veteriner fakülteleri kurma, şehrimizin tarımsal ve çiftçilik faaliyetlerine ivme kazandıracaktır. Bu doğrultuda teklifimi meclis kürsüsünden iletmiş oluyorum. Safranbolu'nun en önemli değerlerinden şifa kaynağı safran ile alakalı tanıtım ve desteklerimiz de devam ediyor. Eğer pandemi şartları el verirse 2021 yılında Safranbolu'da bir safran çalıştayı yapılmasını gerçekleştirmek istiyoruz. Safranın bölge ve ülke ekonomisine katkısının büyük olacağına inanıyoruz. Üretimi ve üreticilerimizi desteklemeye her zaman devam ediyoruz. Tarımda kendi kendine yetebilen bir Karabük için çalışmaya devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, sanayi şehri Karabük'ümüzde lokomotifi Kardemir'de geçtiğimiz günlerde yeni bir yönetim oluştu. Yeni yönetim kurulu üyelerimize buradan başarılar dileğimi iletmek istiyorum. Kardemir dün olduğu gibi bundan sonra da ülkemizde ilkleri yapan, üreten, fabrikalar kuran fabrika olmaya devam edecektir. İstihdam alanında da yine Kardemir bölgemizin öncüsü olmaya devam edecektir. Yıl sonu itibariyle 2,5 milyon ton sıvı çelik üretimini de memnuniyetle karşıladık. Tüm yöneticilerimize ve işçi kardeşlerimize buradan teşekkürlerimi iletiyorum.
Karabükler olarak çok önem verdiğimiz Eski Pazar bölgemizde bulunan ihtisas organize sanayi bölgemizle ilgili kamulaştırma çalışmalarımız başladı. Arsa sahipleriyle ilgili arkadaşlarımız çalışmalarını sürdürüyor. Yatırımcılarımıza buradan bir kez daha sesleniyorum. Eski Pazar Metal ve Metal Ürünleri Organize Sanayi Bölgemize kendilerini davet ediyorum. Ulaşımda da şehrimizde bu yıl ciddi çalışmalara imza attık. Yıllardır şehrin gündeminde olan Kardemir Kavşak Projesi'ni 23 Ağustos'ta ihalesini yaptık. İlgili firma önümüzdeki süreçte sahadaki çalışmalarına başlayacak. Biz buradaki sorunun çözülmeden Karabük'ün trafik sorununun çözülemeyeceğinin bilincindeyiz. İnşallah en kısa sürede Karabük Kavşak projesini bitirdiğimizde halkımız Karabükler'de nefes almış olacaklar. Yine Safranbolu Akıllı Kavşak projemizi tamamladık. Beştepeler mevkii alt üst geçit Kirkille Kavşağı'nı da tamamladık. Aşağı Çiftlik Kirkille bölgemizde 2000 hemşerimizi ilgilendiren Akçasu Kavşak projesini de Karayolları bölgemiz tarafından onaylandı. Burayı da en kısa sürede hizmete sunacağız. Kıymetli arkadaşlar, bu sene ülkemiz genelinde olduğu gibi Karabük'te de turizm sezonumuz biraz zayıf geçti. Dünya miras kentimiz Safranbolu, doğası ve blok ormanları ile ünlü Yenice'miz, göller yöremiz dediğimiz Eflani'miz, erken dönem Bizans şehrine ev sahipliği yapan eski pazarımız, yaylalarıyla meşhur Ovacığımız ve ülkemizin 53. kayak merkezi olan Karaağaç Keltepe Kayak Merkezimiz, önümüzdeki turizm sezonunda hem ülkemizden hem de dünyamızdan misafirlerini bekliyor. Batı Karadeniz'in incisi, kültür ve doğa şehri Karabük'ün tüm misafirperverliği ile misafirlerini bekliyorlar. Bu çalışmaları birlikte yürüttüğümüz Cumhur Bey'e, Sayın Valimize, İl Başkanımız İsmail Altınöz'e, Belediye Başkanımız Rafet Vergili'ye, daima birliktelik mesajı veren Avni Bey'e, il müdürlerimize, basınımıza, sivil toplum örgütlerimize, tüm çalışanlarımıza gayretleri ve çalışmaları için teşekkür ediyorum. Daha güzel bir Karabük için çalışmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ederken önümüzde karşılayacağımız yeni yılın hepimize sağlık, huzur getirmesini, dünyaya sağlık, mutluluk getirmesini diliyor. Hepinize çalışmalarınızdan dolayı teşekkür ediyor ve başarılar diliyorum.